Merhabalar arkadaşlar. Japonların bir kavramı var, tsundoku. Bu tsundoku şu demek, kütüphanenizde binlerce, yüzlerce kitabınız var. Okumak için satın aldığınız ya da işte okumayı bekleyen bilgisayarınızda yüzlerce böyle kitap var. Ancak sizin bunları okumaya zamanınız yok, ömrünüz de yetmeyecek. Bu kavrama Japonlar tsundoku diyorlar ve bu kavram kötü anlamda kullanılmıyor. Yani sizin kütüphanenizde okuyamayacağınız kadar çok fazla kitabın olması sizin için olumsuz bir şey değil. Tam tersine Japon kültüründe ve hakikaten bilimsel araştırmalar da gösteriyor ki hani okuyamayacağın kadar kitap satın almak ya da bu kadar kitabı bilgisayarınıza indirmek, bunlar kötü bir alışkanlık değil arkadaşlar. Tam tersine bilimsel araştırmaların gösterdiğine göre bu çok iyi bir şey. Çünkü içindeki okuma aşkını, heyecanını tetikliyorsun. Ve şunu biliyorsun, okumam gereken daha yüzlerce kitap var. Ve bu arzu, sınırsız okuma arzusu, öğrenme arzusu, öğrenme iştiyakı başlı başına çok kutsal bir şey, çok güzel bir şey. Ve hepimizin bu şekilde bir bilgiye, okumaya açlığının, merakının olması gerekiyor. Yani hayal edin ki biz bir ada düşünelim. Bu ada bizim bildiklerimizi temsil ediyor. Ne kadar çok okursan oku, istersen sen binlerce kitap oku, üzerinde durduğun bilgi adasını biraz daha genişletmiş oluyorsun. Halbuki öğrenilecek şeyler ise okyanuslar. Bu adanın bütün etrafı okyanuslar kadar büyük. Bu da öğrenilecek şeyleri temsil ediyor. Yani bizim bilmediğimiz, hatta bilmediğimizi de bilmediğimiz şeyleri bir araya toplasak okyanuslar kadar ediyor arkadaşlar. Okyanuslarca öğrensek yine okyanuslar kadar öğrenilecek çok şeyimiz var. Dolayısıyla sizin üzerinizde biriktirdiğiniz o bilgi, birikim, o adayı temsil ediyor dedik ya, o ada büyüdükçe, ada çok büyük diyelim, siz çok okudunuz, çok öğrendiniz. Ne kadar çok okursan, öğrenirsen, hayal gücünü genişletirsen bu sefer şunu görüyorsun. O adanın sınırı, yani okyanusla kıyı olan sınırı büyüdüğü müddetçe ne kadar büyükse bu, o kadar sen ne kadar bilmediğinin farkında oluyorsun. Yani çok büyük bir ada düşünelim. Diyelim Avustralya'da bir ada, öyle değil mi? Avustralya kıtasının hepsi, hani sen var yok ne varsa yemiş yutmuşsun yani. Binlerce kitap okumuşsun. Avustralya kıtası kadar bilgin var diyelim. Ama işte dünya yüzeyini toplasan bütün o kadar da okyanus var Avustralya kıtasının etrafını saran diyelim. Birkaç dünyalık okyanus var düşün ki.
Yani senin bildiğin şey Avustralya kıtası kadar dahi olsa öğrenmen gereken ya da öğrenebileceğin binlerce kat, hatta yüz binlerce kat daha fazla şey var. İşte onun için bu tsundoku çok değerli. Çünkü ne kadar cahilsin ya, ne kadar cahilim ya. Yani bu kadar oku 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 ama ne kadar bilmiyorum yani. İnsanın kendi sınırlılıklarına farkına varması bence bu noktada çok önemli. Yani ne kadar çok okursan o işte adanın sınırları ne kadar büyürse fark ediyorsun ki dehşetle hiçbir şey bilmiyorum ya. Ve öğrenmem gereken o kadar çok şey var ki tamamen hani ömürlerim dahi yetmeyecek yani bunları öğrenmeye. İşte bu bakış açısı bence bizi hayatta ileriye taşır. Eğer biz tamam öğreneceğimi öğrendim, tamam artık dediğimiz anda çürümeye başlarız. Ölmüşüz demektir. Ölmüşüz de ağlayanımız yok. Bu Şahan'ın beynini aldıran adamı gibi olmuşuz demek yani. Eğer biz her şeyi öğrendik, tamam biliyoruz artık, biliyorum, yarım yamalak bilgiyle hele böyle biliyorum havalarına girersek kendimize yapabileceğimiz en büyük kötülük bu. Onun için günümüzde en büyük, en tehlikeli insanlar her şeyi çözdüm zannedenler. Bütün her şeyi biliyorum. Her şeyin cevabı bende var. Her şeyden anlarım ben zaten. Böyle düşünüyorsa bir insan en büyük yanılgı içerisinde bence. Hiçbir şeyi çözmüş değilsin. Hiçbir şeyi çözmüş değiliz. Öğrenme her saniye daha yeni başlıyor. Hiçbir şey bilmiyoruz yani daha. Ve öğrenilecek milyarlarca şeyimiz var bizim. Öğrenilecek o kadar çok şey var ki hayret edersin. Her gün hayret edip kendimizi şaşırtacak 100 tane yeni şey öğrensek yine de ömrümüz yetmez. Bu öğrenilecek o kadar çok şey var. İşte bizi kurtaracak olan bence böyle bir bakış açısı. Eğer Türkiye iyi bir yere gelecekse, iyi yerlere gelecekse böyle düşünen ve bu şekilde davranan gençlikle bence, yeni nesille bu yerlere gelecek. Hani 1000 tane kitabı okuduğu zaman bu daha hiçbir şey değil diyeceksin. Daha yeni başlıyorum diyeceksin. Elon Musk günde 3 tane kitabı devirerek gelmiş bugünlere. Ve şu anda 8 tane sektörü yeniden dönüştürüyor. Adam tünel kazmadan tut da işte roket nasıl atılara kadar, oradan tut finansal sistemlerden tut da güneş enerjisine kadar el atmadığı yer yok. Bu kadar birbiriyle farklı alanda nasıl sektörü dönüştüren, hatta bütün endüstriyi tamamen alaşağı eden değer üretebiliyor Elon Musk? İşte merakı var. İnanılmaz öğreniyor, sürekli öğreniyor ve sürekli ufku açık. Sürekli icat peşinde, sürekli daha fazla nasıl değer üretirim bunun peşinde. İşte biz de bu yolculuğa daha yeni başlıyoruz bence. Dolayısıyla öğrenilecek şeylerin daha başındayız arkadaşlar. Bunu söylemek istedim. Tsundoku, anahtar kelime.